Eyüp Sultan'dan, huzurun merkezinden herkese sevgiler, saygılar. Efendim, Ramazan-ı Şerif'te Eyüpsultan Belediyesi olarak gezmeye devam ediyoruz. Yine çok değerli hocam Süleyman Faruk Bey ile beraber bu tarihi mekanları sizlere anlatıyoruz. Hemen bugün neredeyiz? Bugün Sur dibinde İbrahim Toklu Dede'nin kabrinin olduğu yerdeyiz. Şimdi değerli hocam, lütfen İbrahim Toklu Dede ve burada bulunan sahabe efendilerimiz hakkında bize bilgi verir misiniz? Ne zaman geldiler, neler yaptılar? Lütfen bahseder misiniz?
Evet. Efendim, İstanbul'un en önemli noktalarından bir tanesindeyiz. Sadece İstanbul'un fethi değil burası. Burası İslam dünyasının tarihi içerisinde İstanbul'u fethetmek üzere gelen pek çok sahabenin de kabrinin olduğu bir yer. Ve burası e, dünyada, İslam coğrafyası içerisinde dünyada sayılı sahabe kabirlerinden birisi bu. Ve bu mevki çok ilginç bir mevkidir. Hemen bu surların gerisinde bir şapel yer almaktaydı ve bu şapelin çevresinde pek çok sahabe kabri yer alıyordu. Ki Bizans döneminde İstanbul'un kuşatmaları gerçekleştirildiğinde Resulullah Efendimizin hadis-i şerifine nail olabilmek için, o mutlu askerlerden olabilmek için buraya gelen sahabeler şehit düşüyorlardı. Ve Ayvansaray surlarının Eğri Kapı'yı ötesine kadar, Eğri Kapı'nın da ötesine kadar pek çok sahabe kabri yer almaktaydı. Ve bugün çok azını bilebilmekteyiz ve bunun bilinmesinde önemli e, sebeplerden birisi de vakıf kayıtlarıydı ve tarihçi Necdet İşli'nin sahabe kabirleriyle ilgili yayınlamış olduğu risaleydi. Ve bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllarda tarihçi Necdet İşli buradaki sahabe kabirlerini bütün vakıf kayıtlarından ve bugün Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri olan eski Başbakanlık Osmanlı Arşivindeki vesikalardan tek tek çıkararak ortaya koymuştu. Ve bugün bu kaynaklar bize çok büyük bir kılavuz. Ve hemen bu surun arkasında yer alan Toklu Baba Mezarlığı ya da Toklu İbrahim Efendi Haziresi, Osmanlı döneminin ifadesiyle burası sahabeler haziresidir. Ve Buradaki önemli bir iki kabir bizim İslam tarihimiz içerisinde de büyük bir önem arz eder. Toklu İbrahim Efendi'nin kabrinin burada olmasının yanında bu bölgedeki İstanbul'un fethi akabinde, İstanbul'un fethi akabinde kiliseden mescide çevrilen ilk yapının imamı ve buradaki çok önemli bir türbenin de türbedarı olarak Fatih Sultan Mehmet tarafından atanıyor. İstanbul'un fetih gazilerinden Toklu İbrahim Dede. Ve Toklu İbrahim Dede bugün Orta Asya'dan gelen, bugün Hoca Ahmet Yesevi'den gelen, Hacı Bektaş-ı Veli'den gelen geleneğinin Eyüp ve çevresindeki ilk temsilcileridir. Bu yüzden de bizim tasavvuf tarihi içerisinde önem arz eden noktalardan birisiydi. Efendim, e, Toklu Dede mezarlığı içerisinde önemli bir kabrimiz var.
Evet, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da süt kardeşi olarak geçen, siyerde geçen e, Hazreti Şeybe Efendimiz'den de isterseniz hocam biraz bahsedelim. Ee, Hazreti Şeybe Efendimiz'in kabri nasıl bulundu? Buradaki yaşantı nasıldı? Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yolun açılmasıyla beraber yaşantıda bir değişme oldu mu? Bunları sizden bekliyoruz.
Efendim, e, bu bölgenin Haliç'in e, ticari noktaya e, değerlendirilmesi noktasında bir noktada bin dokuz yüz kırklardan itibaren sanayi bölgesi olarak burada çok büyük bir tahribat yaşanmıştır. Ve buradaki mescitlerin ve türbelerin her biri bakımsız bir hale dönüşmüştü ki, ama buradaki türbelerden Yavuz Hazretleri'nin türbesi nakledildikten sonraki haliyle dahil olmak üzere ve buradaki Toklu İbrahim Dede türbesi en bakımlı yer, ziyaret yerlerinden bir tanesiydi. Ve Eyüp Sultan'ı ziyaret edenlerin Eyüp Sultan'ın ziyaretinden hemen ardından Yahudi Hazretleri'ni ziyaret etmeleri ve onun ardından da burada Peygamber Efendimizin, Peygamber Efendimizin süt annesi Halime'den olma süt kardeşi El-Hudri'nin kabrinin burada olmasından dolayı Resulullah Efendimiz'e hürmeten ziyaret edilen yerlerden birisiydi. İstanbul'un fethi akabinde e, bu bölgenin bilinen ziyaretlerden bir tanesiydi. Yine Eyüp Sultan Hazretleri'nin olduğu gibi buranın da kabri Bizanslar tarafından ziyaret edilmekteydi. Ve bu türbenin etrafındaki hal, atmosfer onlar için çok etkileyici. Çünkü havası bir anda değiştiğini söyler Bizanslılar. İşte ve bu kabirlerin olduğu yer Tetkik edilmesinin hemen akabinde Fatih döneminde ilk teşekkül ettirilen sahabe kabri olarak burada türbe bina ediliyor. Ve Toklu İbrahim Dede buradaki türbenin türbedarı ve buradaki küçük kilise, yani nin cami mescide çevrilmesiyle burada da küçük bir mescit teşekkül ettiriliyor. Kilisenin e, çanı İstanbul'daki ilk inşa edilen minarelerden bir tanesi haline dönüştürülüyor ve böylece burası küçük bir ziyaretgah olarak İstanbul'un ilk türbesinin inşa edildiği yerlerden biri olarak İstanbulluların manevi tarihinde yerini alıyor.
Evet değerli dostlar, bugünkü programımızda sonuna geldik. Değerli hocamız Süleyman Faruk Bey ile beraber Hazreti Şeybe Efendimiz ve İbrahim Toklu Dede'yi konuştuk. Buradaki sahabe efendilerimizi konuştuk. Efendim evde kal Türkiye, huzurda kal Türkiye diyoruz ve yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle hoşçakalın.